Adım Osman Çetin Dizdaroğlu. 2002 yılında Bursa Osman Gazi'de dünyaya geldim. Çizgi roman çalışmaları ve çizim çalışmaları kendimi bildim bile yapmış olduğum bir hobidir. Silah ve zırh çalışmalarımın sanata ve çizime yansımasının asıl sebebi izlemiş olduğum tarihsel animasyonlar ve filmlerin etkisi olduğunu söyleyebilirim. Tarihe olan merakım ilkokul döneminde başladı diyebilirim. Bu dönemde okulda görmüş olduğum Türk büyüklerinin çizimlerini, illüstrasyonları beni gerçekten de çok etkiledi. Yapmış olduğum araştırmalar neticesinde bu çizgi film ve tarihsel filmlerde kullanılan zırh, silah modellerinin tarihe uygun olmadığını gördüm. Ve bu şekilde bu bende bir rahatsızlık oluşturdu. Bu rahatsızlığımdan dolayı çizimlerimde daha çok tarihsel silah ve zırh çizimlerine yöneldim. Şu anda Anadolu Üniversitesi ve Dumlupınar Üniversitesi'nin Güzel Sanatlar Fakültesi'nin yetenek sınavına sevgili Zeki Bulut hocamla hazırlanıyorum. Güzel sanatların yanında ayrıca tarih bölümü de okuyup bu alanda yüksek lisans yapmayı planlıyorum. Orta Asya'daki tarihsel araştırma çalışmalarında yer alma gibi bir hayalim var. Bunun yanında hala yazmakta olduğum ve çalışmalarını sürdürdüğüm yarı mitolojik, yarı tarihsel temalı kendi kurgum olan roman serisini çıkarmak istiyorum.